Selamun aleyküm, ben Azer Bülbül, dostlarım. Benim adım Subutay Keskin, ama sanat dünyasında hep Azer Bülbül olarak tanındım. bir Şubat bin dokuz yüz altmış yedi'de Kars'ın Arpaçay ilçesinde dünyaya geldim. Babam Remzi Bey, annem ise Şamama Hanım'dı. Çocukluğumda halk ozanı Güney Yıldız'dan müzik dersleri aldım. Sonrasında ailemle birlikte Almanya'ya taşındık. Orada düğün salonlarında şarkı söylerken ünlü sanatçı Yıldız Tezcan tarafından keşfedildim ve bana Azer Bülbül adını verdi. Müzik kariyerim bin dokuz yüz seksen dört yılında Uzelli Müzik etiketiyle çıkardığım Garip Yolcu albümü ile başladı. bin dokuz yüz seksen beş yılında ise Mavi Mavi Masmavi filmiyle ilk defa kamera karşısına geçtim. Halk müziği ve arabesk tarzında birçok albüm kaydettim. Bunlar arasında Esmer'in Adı Oya, Yalan Olur Yoruldum, Güzel Kız Necla, Fırat Yürüyorum, Ben Sana Vurgunum, Bir Yudum Su ve Dağlara Yolculuk öne çıkanlardır. Ancak gerçek çıkışımı bin dokuz yüz doksan beş yılında Barış Müzik etiketiyle çıkardığım Ben Babayım albümü ile yakaladım. Bu albümdeki Yaralandın mı Ey Can, Dokunmayın Çok Fenayım, Her An Her Şey Olabilir ve Çoğu Gitti Azı Kaldı gibi parçalar popülerlik kazandı. Albüm M Ü Y A P verilerine göre bir virgül dört milyon adet sattı. Arabesk müzikteki baba kimliğim ve şarkı söylerken titremem nedeniyle Titrek Kral olarak anılmaya başlandım. Kariyerim boyunca Ağıt, Zordayım, Kör Kurşun ve Bana Düştü gibi birçok albüm çıkardım. Ancak bazı zorluklarla da karşılaştım. on dokuz Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda asker kaçağı olduğum iddia edildi ve askerlik tecilim iki bin bir yılına kadar sürdü. Sonrasında yirmi iki Mart'ta birliğime gönderildim ve yirmi yedi Eylül iki binde askerliğimi tamamladım. Ayrıca on beş Şubat iki bin bir'de kokain kullandığım tespit edildi ve on ay hapis cezasına çarptırıldım. Daha sonra bu ceza paraya çevrildi ve üç yıl boyunca uyuşturucu tedavisi gördüm. Şu anda on sekiz aydır temizim ve o günleri anmak istemiyorum. Tedavi sürecimde Yalan Sevgiler, Başımda Bela Var ve Ateş Düştüğü Yeri Yakar gibi albümlerle hayranlarıma hitap ettim. Eski şarkılarımı ise Seçmeler adlı bir albümde topladım. Üzülmedim ki albümüm de oldukça popüler oldu. iki bin yedinin sonlarına doğru çıkardığım Kalemin Kırıldı albümünde ise Alıştım, Dayanamıyorum ve Zoruna mı Gitti gibi parçalar yer aldı. Son albümüm olan Duygularım için ise iki bin on bir yılında stüdyoya girdim. İşte dostlarım, kısaca hayatımı ve müzik kariyerimi anlattım. Beni titreyen sanatçı veya Titrek Kral olarak tanıyan sanat camiasında yer edindim. Müziğimle kalplerinize dokunabildiysem ne mutlu bana. Hayatım boyunca birçok zorluk ve acıyla karşılaştım. on dokuz yaşında, istemediğim bir evlilik yapmak zorunda kaldım, ailemin baskısıyla. Bu evlilik süreci oldukça zorlu geçti ve sonunda boşanma kararı aldık. Daha sonra ünlü türkücü Güler Işık ile nişanlandık, ancak nişanı ilerleyen zamanlarda attık ve yollarımızı ayırdık.
Ayrıca bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Yıldız Tilbe'ye evlenme teklifi ettim, ancak o teklifi reddetti. Hayatta en çok istediğim şey babalık oldu, ancak hiç çocuğum olmadı. Son albümüm, duygularımın tanıtımını yapmak için Antalya'da bir bara anlaşma sağladım ve sahne almaya başladım. Ne yazık ki, altı Ocak iki bin on iki tarihinde Antalya'da kaldığım otel odasında kalp krizi geçirerek kırk dört yaşında hayatımı kaybettim. Yapılan otopsi sonucunda, kan örneğimde uyuşturucu ve alkol izine rastlanmadı. Ancak cinsel içerikli haplar ve depresyon ilacı kullandığım belirlendi, fakat bu ilaçların kalp krizini tetikleyecek dozda olmadığı saptandı. Ayrıca iki damarımın tıkalı olduğu ve kalbimin aşırı büyüdüğü ortaya çıktı. Bazı kaynaklar, kalbimin yetmiş yaşındaki bir insanın kalbi kadar yıprandığını ifade etti. Cenazem İstanbul'a getirilerek Hadımköy Gülbahçe Mezarlığı'na defnedildi. Hayatım boyunca müzikle yaşadım ve sevenlerime en iyi şekilde hizmet etmeye çalıştım. Anılarımızı ve şarkılarımı hatırlamak için her zaman kalplerinizde olacağım. Teşekkür ederim.